Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Yine bir değerlendirme çalışmasıyla sizlerle beraberim. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki nesnelerden hangisi bir düzineye eşittir? Bir düzine on iki tane nesneden oluşuyordu. Hemen bakalım. İlk önce bardaklara bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on bardak var. Burası bir düzine olmadı. on iki tane değil. Muzlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. İşte burada muzlar on iki tane olduğuna göre bir düzine oluyor. Çiçekler iki, dört, altı, yedi tane. Onlar da bir düzine olmadı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? üç onluk, beş birlik. üç onluk başta, beş birlik arkada doğru bir ifade. iki birlik, dört onluk. Bakın dört onluk başta, iki birlik arkada olması gerekiyor. Bu da doğru. bir onluk, altı birlik. bir onluk başa geçmesi gerekiyordu. Burada sayımız on altı olmalıydı ama altmış bir olmuş. O zaman C şıkkı yanlış. Yandaki onluk ve birlik olarak modellerine ayrılan sayı kaçtır? iki tane onluk var. Kaç birlik var? iki, dört, altı, yedi tane birlik var. Yan yana yazdığımızda bakın iki onluk yirmi ve yedi yirmi yedi oluyor. Cevap A şıkkı oluyor. Birler basamağı üç, onlar basamağı beş olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Onlar basamağı başa gelmeli. Birler basamağı arkaya gelmeli. Yani elli üç oluyor sayımız. Cevabımız B şıkkı oldu. Ee, burada bir basım hatası olmuş. seksen dört sayısı diyecektik. seksen dört sayısının onlar, evet heh, düzeltelim şöyle. seksen dört sayısının onlar basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır diyor. seksen dört sayısının onlar basamağında sekiz var. sekiz onluk seksen eder sevgili öğrenciler. Onar onar saydığımız zaman değeri seksen oluyor. Basım hatasından dolayı sizlerden özür diliyorum. Altıncı soruya geldik. Aşağıdaki sayılardan hangisi tek sayıdır? Hemen hatırlayalım. bir, yani birler basamağında bir, üç, beş, yedi ve dokuz olan rakamlar varsa tek sayıdır. Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olan rakamlar çift sayıdır. Bu konuyu daha önce sizlere anlatmıştık. Hemen bakıyoruz birler basamağına. yirmi birde bir var. İşte tek sayı bakın. O zaman A şıkkı olacak. on sekizde sekiz var, o çift sayıların içinde. yirmi dörtte de dört var, o da çift sayıların içinde. O zaman cevabımız A şıkkı oluyor. Yukarıdaki ritmik saymada soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Hemen ritmik sayıya bakıyoruz. yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, yani dörder dörder gidiyor. yirmi sekiz, dört daha yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki ediyor. Yani cevabımız B şıkkı olacak. sekizinci soruda yanda verilen sayıların arasına gelmesi gereken sembol hangisidir? Bakıyorum otuz sekiz ve elli dört var. otuz sekiz elli dörtten küçüktür. Nereden anladım bunu? Çünkü üç onluk, beş onluk. üç onluk küçük olduğu için işaretimiz böyle olmalı. Küçük olan sayı kapalı tarafa, büyük olan sayı açık tarafa geliyor. Yani cevap A şıkkı olmalı.
Yukarıda ifade edilen sayı kaçtır? Bir deste artı yedi, bir deste on demek. on artı yedi, o da eşittir. Cevabımız on yedi olmalı. Hemen bakıyorum C şıkkında. on. Resimlere göre aşağıdaki varlıklardan hangisi iki eş parçaya ayrılamaz diyor. Yani simetrik olarak ayrılamaz. Hemen bakalım A şıkkını şöyle cetvelimizde çizebiliyoruz. Bakın sevgili öğrenciler. Hemen şöyle çizelim. Ayırdığımız zaman simetrik olarak ayırabiliyoruz. Peki Uğur böceğimizi hemen onu da bakalım. Bu şekilde çizersek yine simetri doğrusu var. İki tarafta eşit. Ama civcivi nasıl çizersem çizeyim, ister böyle ister böyle hiç fark etmez. İki eşit parçaya ayıramıyorum resme göre. Civciv yan dönmüş. Ön tarafa doğru dönseydi belki ayırabilirdik. O zaman e, C şıkkı olacak cevabımız. C şıkkını ayıramıyoruz. on bir. Aşağıdaki en yakın onluğa yuvarlama işlemlerinden hangisi doğrudur? Şimdi birler basamağında bir, iki, üç ve dört rakamları olan sayılar gerideki onluğa dönüyorlar. Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olan dokuz rakamları olan sayılar ilerideki onluğa gidiyorlar. Bakalım hangisi doğru? elli altı elliye yuvarlanmış ama bakın birler basamağında altı var. İleriye gitmesi gerekiyordu. Yani elliden sonra altmışa yuvarlanması gerekiyordu. Bu yanlış. on yedi yirmiye yuvarlanmış. yedi ileriye gider, yani yirmiye yuvarlanır. Doğru. Cevabımız B olacak. C şıkkında altmış sekiz ileriye gider, yani yetmiş olmalıydı ama altmış yazılmış. O zaman o da yanlış. on iki yukarıda verilen sayıların arasına hangi sayı yazılamaz? Yani kırk sekiz ile elli üçün arasına yazılamayacak sayı. Bakın cevaplarımızda elli beş var. elli beş elli üçten daha sonra daha ileride olduğu için bu araya giremez. elli iki yazılabilir, kırk dokuz da yazılabilir. O zaman cevabımız A şıkkı oldu. on üç. Yukarıdaki resme göre sondan ikinci olan kimdir? Bakıyoruz en sonuncu, yani yarışın bitiş noktasına doğru baktığımız zaman en sonuncu Ozan, sondan ikinci olan Şevket. O zaman cevabımız Şevket olmalı. on dört. Aşağıda verilen sayının basamak adlarını ve basamak değerlerini yazınız diyor. Hemen yazalım. üçün olduğu e, yer basamak adı birler basamağı. Altının olduğu yer onlar basamağı. Peki bunların basamak değeri üç tane birlik üç eder. altı tane onluk on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış eder. Cevabı şey değeri altmıştır. on dört. Aşağıdaki toplanma e, işlemlerini yapınız diyor. Hemen birliklerden toplayarak başlıyoruz. dört, iki daha altı, beş, üç daha sekiz.
Bu eldesiz toplama işlemi. Şimdi eldeli toplama işlemi var. sekiz altı daha veya altı sekiz daha ne yapar? on dört eder. Kenara yazıyorum. on dördün dördünü birler basamağına koydum. Bir onluğu ise yan tarafa gönderiyorum ve topluyorum. iki, bir daha üç, dört de burada var. Cevabımız yetmiş dört oldu. on beşinci soru. Yukarıdaki sayıları sembol kullanarak büyükten küçüğe sıralayınız. Hemen sıralayalım. En büyük kim? Ona bakalım. Onluklara bakıyoruz tabii önce. bir onluk, üç onluk ve iki onluk. üç onluk hepsinden fazla. O zaman otuz iki büyük. İkinci sıraya yirmi dört gelmeli. En küçük ise on dokuz olmalı ve işaretlerimizi de doğru bir şekilde koyduk.